Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Şok Marketi'nin on yedi yirmi üç Temmuz tarihleri arasında geçerli olan en güncel aktüel kataloğundaki indirimli ürün fiyatlarını derledik. Daha az ödeyip daha çok kazanmak için kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ürünlere geçelim arkadaşlar. Baby Turco X L altı numara kırk altılı bebek bezinin Şok Market'teki indirimli adet fiyatı dört lira elli dört kuruş. Bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun dört fiyatı şu şekilde arkadaşlar. Hepsiburada nokta com'da dört lira kırk dört kuruş, Trendyol nokta com'da dört lira kırk beş kuruş, Ebebek'te dört lira kırk sekiz kuruş, E P T T A V M nokta com'da ise dört lira doksan sekiz kuruş. Baby Turco beş numara elli sekizli bebek bezinin Şok Market'teki indirimli adet fiyatı üç lira altmış kuruş. Bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun dört fiyatı şu şekilde arkadaşlar. Hepsiburada nokta com'da üç lira kırk yedi kuruş, Amazon nokta com'da üç lira altmış iki kuruş, A yüz bir'de üç lira yetmiş kuruş, Civil mağazalarında ise dört lira otuz bir kuruş arkadaşlar. Baby Turco dört numara seksen ikili bebek bezinin Şok Market'teki indirimli adet fiyatı iki lira elli dört kuruş. Bu ürünün diğer yerlerdeki en uygun dört fiyatına bakalım. E P T T A V M nokta com'da iki lira otuz dokuz kuruş, Hepsiburada nokta com'da iki lira kırk yedi kuruş, N on bir nokta com'da iki lira elli kuruş, Trendyol nokta com'da ise iki lira elli beş kuruş arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin desteği videoların devamı için çok önemli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.